Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Lan. Abo.
Light, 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 light the shit up.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Livik haritasında Midstein'e atlayacağız arkadaşlar. Güzel bir temizlik olacağını düşünüyorum. Ee, o zaman maçımıza başladık. Uçağımızdayız. Şu şekilde şöyle bir tık donacak şimdi. Kim konuşuyor la öyle? Ve atlıyorum. Atladım abi. Bir tık geç atladık ama olsun, sıkıntı yok. Ee, bu arada orta binaya atlamak istemedim. Şöyle yan taraflara gideceğim. Arkadaki evler çok uygun olabilir. Uygun olabilir değil, şu an uygun arka evler. Ee, bu arada like atmayı unutmayın. Yanımdaki adam var. Abone değilseniz abone de olun bir zahmet. Lütfen yani. Lan adam ikinci silah bulmuş. Dur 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 dur. Gelmiyor. Öndeki binada bir tane daha adam var galiba. Ha yok. Oo, kaç binaya mı geçmiş bu? Lan. Üf, oğlum ne yapacağız biz ya? Öldük bu arada, söyleyeyim ben size ama. Dur şimdi ben halledeceğim arkadaşlar. Şimdi bu adam en üst katta büyük ihtimalle. Aa. Hayır, güzel silahım da yok ki. Vektör var abi. altı x de takmış. iki x. Abi şu anki tek çaremiz pusmak. Pusmak, pusmak. Ama çok da pusmak istemiyorum ya. Lan ama bug'ına başlayacağım ya.
Rushlayalım mı buna? O sargı bezi candır. Ver. Bir dakika kardeşim. Bombam yok, kaskım yok, yeleğim yok, bir şeyim yok. Ben neyin kafasıyım yaşa-, rushlamakla ya. Şimdi bir dakika. İşler büyüdü arkadaşlar. Siz öleceksiniz. İki kişi bunlar büyük ihtimalle. Çünkü iki tane ses aldım. Yok, şu an tek kişi. Yan binaya acil run yapmam lazım benim. Run. Hop kardeşim, selamünaleyküm. Şimdi işiniz bitti. Buradan güzel bir M dört A K falan bulabilirsem siz nane yediniz. Bekleyin oğlum. Bekleyin lan. Hay. Oğlum oyunda silah yok. Oyunda Uzi daha iyi. Tamam, Uzi olur. Yeleği ver. Bak bana başlıyorlar. Siz neyin kafasısınız oğlum ya? Aa burada. Ha, bot çok. Oha. altı x'li. altı x'li şu an vurdum bu arayı. Bu arada orayı. Şu an vurdum ya. Şu an yani. Çıkın. Bombam da yok. Flash bombam var. Flash atarım lan sana. Al bakayım. Hadi. Bomba geldi. Bana gelemedi. Ne oldu lan? Ye biraz bakayım sen. Oo, mermi az. Dur. Ay. <laughs> M dördü aldım kardeşim. Sende de M dört var, bende de M dört var. Bir dakika şunu ayarlayalım. Geldi biri daha. Dur şimdi. Aga! Ya. Ah. Arkadaş mı bunlar? Allah kahretsin. Yo, tek adam. Üf, şansıma başlayayım ya. Var ya, adamın tam böyle önüne düşmüşüm ha. Yandan. O zaman next abi. Go next. Go next. Go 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 go.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an suda yüzüyoruz gördüğünüz gibi. Midsteyim. Bak öcümü almaya geliyorum. Bekleyin arkadaşlar. Az önce çok şanssızca öldük. Bunu söyleyeyim ya. Kaç ping var lan? yüz. Okey. Ya yemin ederim var ya, adam şansa bala vurdu. Şanslıymış. Nasıl vurdu? <laughs> Yandan biri daha geldi. Adamlar yemin ederim bir işbirliği yaptılar birlikte ya. Gelen arkadaşlarımız gelemeyecek. Bir kişi öldürdükten sonra o kişiye diyelim. Lobinin kapısını açık tutsun, gelecekler olacak. Adam var mı? Var, silah silah silah. Tamam, bu da silahtır. Sayıyorum silahtan. Yok artık. Hmm, şimdi adam da güzel silahlar alacak. Bütün binayı lootlayacak. Ben topuk arkadaşlar. Öcünüzü almayacağım. Hadi bay bay. Ben kaçarım. <laughs> Topuk. Bekleyin lan. Silah bulayım geleyim. Heh, gel lan şimdi gel gel gel. Gel hele gel gel. U M P'yi alalım. Mermiyi de alalım. Oo, uzatılmış hızlı alalım. Şimdi gel lan. Şimdi gel. Sargı bezimi de ver benim. Kompansatörümü de aldım. dört x'im de var burada. Gel lan. Şimdi gel. Şimdi. Hı? Ne oldu, korktun mu? Bekleyin abi. Bombam da yok. Şöyle bir bomba bulursam zaten şansımı yiyeyim ya. dört x. Güzel dört x'imiz var. Ama şu an kullanamayız. Kardeşim var ya, öyle bir güzel lootlandım ki. İşim bitti yani senin. Kaskımı da çektim. Bir ama kask çok iyi değil. Yani rushlasam belki bir alma şansım var. Belki o da yani. Pingimiz bizi sıkıntı yaratmazsa kimse alamaz abi bizi. Çünkü ping aşırı önemli. Bizim evin interneti ve kendi internetim de bayağı kötü olduğu için. Abi şey mi açık? Yemin ederim gıcık oldum. Eğilirken. Heh, şu. Şunu kapattım sonunda ya.
Oy. Gel oğlum, neredesin ya? Uykuya mı yattın yemin ederim. Burada mı acaba hala? Burada tabii. Nerede olacak? Çatıda bence. Aga. Sargı bizi basıyor. Şşş. Bekleyin. Lan lan lan. Bu bot. Abi çatıya çıkarsan beni görürsün sen ya. Dur lan, kulaklık düşme. Lan dur kulaklık. Hı. Ne yapıyor bu? Oğlum sen manyak mısın ya? <laughs> Adam vallahi kendini yem yaptı bize. Sen de öl. Buradan bana çok fena vurdular oğlum, fark ettiniz mi? Bir dakika, kulaklığım çıktı. Tamam. Bu mu vurdu lan bana? Hangisi? M on altı ile vurdu galiba. Buradan yani biri bana aşırı fena vurdu. Yo, M on altılı bu. Çok kötü yedim buradan ben bu arada ya. Zaten gördünüz mü orada? <laughs> Şöyle şöyle nasıl kaçıyorum. Lan bu adam da intihar etti resmen ya. Resmen intihar etti. Yani bana bu konuda güvenmeyeceksiniz arkadaşlar. Ben böyle zıplama mutlama. Aa, yok öyle bir dünya. Lan biri geliyor. Oğlum mermi at. A K'nin mermisini doldur. Ha, mermisi varmış zaten. Bayağı yaklaştı adam. Girdim ben.
Bot galiba bu ya. Olmayabilir ama. Şunu alalım da. dokuz milim aldı ya. Tamam at at dokuz milim. Arkadaş neredesin? Bunun sesini alıyorum. Adam yok. Allah Allah. Nerede? Ha, şurada biri var. Kör aldım. Bunlar iki botçuk arkadaşımız. Güzel. Bak. Hala ses var. Agacım. Yemin ederim sonunda yani. Sonunda. <laughs> Bak bir daha var. Ha? Gerçek sandım. Biri sıkıyor. Ne oluyor kardeşim orada? Geliyorum size arabayla. Bir tık bot fight ama galiba ya. Dur şimdi anlarız. Anam. Bunu nasıl becerdim ya? Kayanın üstüne. İş. Yeter. Biri daha sıkıyordu. Aa şurada. Lan. Dürbün takılı değilmiş ya. Aa, seni nasıl görmedim lan? Ben kör mü oldum ben? Ta buraya geldi lan adam. Hadi.
Abo, öldük. Öldük abi. Geçmiş olsun. Dur aga şimdi. Kitim yok. Ona göre oynayacağım. Ha, biri var. Ha şey. Bekleyecek miyiz sabaha kadar? Kankam. Bomba var üç tane. Olma mermi ya. Hı. Evet şimdi canım. Canım. Oradan bomba mı atmaya çalışıyorsun? Oğlum nerede? Ha şu yapıda mı? Oğlum adam yapıdaymış la. Al sana bombe. Kör oldum. Al. Al. Bak o diğerini ölebilir ha. Biraz daha geri. Korktum lan. Ay. Vallahi sinir oldum ya. Ellerim uyuştu. Lan. Aa! Allah kahretsin. Ben tam bir kolsuzum ya. Ben tam bir kolsuzum abi. Ulan böyle bir şans yok ya. Böyle bir şans yok.
Evet, kulaklık takanlara iki saniyelik El Fatiha. Ya ben ne kadar kolsuzum arkadaş ya. Neden bu kadar kolsuzum? Aa, seviye atladık. Sağ ol. Sağ ol yani. Adam ölümsüz ya. Vallahi ölümsüz adam. Benlik bir şey yok yani. Adam ölümsüz çıktı arkadaşlar. Ben ne yapayım? Hadi sizin için de bir tane klasik açabiliyor muyuz? Açıyoruz. Ben sizlerle birlikte bir tane klasik açıyorum. Bu sizin için arkadaşlar. Sizin için. Açılıyor şu an. Açıl. Açıl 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 açıl. Sağ olun arkadaşlar. Ayakkabı çok güzel. Hemen giyiyorum. Hemen. Ayakkabılık. Sağ ol. Güzel. Beğendim ayakkabıyı. Sale gelmiş lan bize. Ya like atın. Abone olun. Katılın. Bildirimleri açın. Her şeyi yapın. Kendinize iyi bakın bir de. Bye bye.